Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün <clears throat> yine bir kutu açılışımız mevcut. Ee, ürünümüz Lian Li'nin e, ekran kartı tutucu braketi. E, ince hesaptan aldım. E, Amazon'da satış yapıyordu. Amazon'dan siparişini verdim. E, satıcı ve gönderici ince hesaptı. Yanlış hatırlamıyorsam doksan T L'ydi ürün. Şöyle açacağım. Kargolamasını da görün diye kutusunu falan açmadım. Sadece önündeki adres kısmını söktüm. Şöyle bir kutuya koymuşlar. Poşette zaten bir şey yok. Poşeti kenara alıyorum. Şöyle büyük bir ekran kartınız varsa e, nasıl kutulamışlar ya? Ha, şöyle açılıyor galiba. <clears throat> Büyük bir ekran kartınız varsa e, büyük ihtimalle sarkma yapacaktır. Bunun için e, alt kısmına bir şeyler koyabilirsiniz. Bunun için de yapılmış e, böyle küçük aparatlar mevcut. E, bu şekilde anakarta veya kasaya e, monteleyip üzerine ekran kartınızı oturtabileceğiniz şeyler de mevcut. Ben bunu tercih ettim. Hem görünmüyor hem de kaliteli bir ürün. Lian Li'nin ürünü. Şöyle alt kısmından açılıyor mu? Kenarlarından açılıyor. Şöyle açacağım. Gördüğünüz gibi grafik kart anti sag bracket diyor. E, compatible with A T X motherboard type diyor. Yani A T X boyutunda olanlarla uyumlu diyor ama mid A T X'lerle de <clears throat> uyumlu olduğunu e, okudum. Montajında bakacağız. Herhangi bir sorun yaşayacak mıyız, yaşamayacak mıyız? İçinden başka bir şey çıkmıyor. Bunu kenara alıyorum. Şurayı gösterdim zaten. Üst kısmını. Şöyle hemen hızlıca göstereceğim. Burada söylediği üzere ekran kartınızın e, denk geldiği kısım olduğu için ekran kartınızı çıkartıyorsunuz. Anakartınızın üzerindeki bu iki vidaya denk gelecek ya da bu taraflarda da olabilir. Vidaları çıkartıp e, bunu takıp vidaları tekrar takıyorsunuz. Sonra da ekran kartınızı işte bu kısımları ayarlayıp üstüne e, oturtuyorsunuz. Şöyle bunu da kenara alacağım.
Şöyle malzemeleri mevcut. Şu zaten ana malzememiz demir, <clears throat> sert plastik vesaire değil. Şöyle yine vida, pul vesaire bir şeyler koymuşlar. Ee, bunları e, altına, üstüne, kenarına monte edebiliriz. Vidalarla sıkabiliriz. <clears throat> Şöyle e, her birinde bir tane olmak üzere şöyle şeylerini de koymuşlar. Şu şekilde e, bunların birer tarafında e, ekran kartımıza zarar vermemesi için böyle sünger de değil lastik bulunuyor. Bunda da aynı şekilde bulunuyor. Şöyle e, yedek olarak da iki parça yine e, lastik koymuşlar. Yapıştırıcı. E, işte bunlar zarar görürse, eskirse falan yapıştırma amaçlı. Zaten bu tarafa yapıştırmayacağız. Burayı vidalayacağız. Şu şekilde. Ben muhtemelen bir tanesini kullanırım. Zaten bir tek ekran kartımızı e, taşıması için kullanacağız. İkincisine gerek yok. Başka bir kart vesaire takmayacağım o bölümlere. Şu şekilde ekran kartıma denk gelecek şekilde ayarlayacağım. E, buradaki herhangi bir vida e, anakartıma denk gelen veya kasanın yan tarafına doğru ekran kartımın şey anakartımın bitiş kısmında e, bir tanesini seçip vidalayacağım. Ekran kartımı da üstüne oturtacağım. E, bu şekilde raylı bir sistem gibi vidaladıktan sonra da zaten hareket etmeyecek. E, bu şekilde gayet de güzel, pratik ve ön tarafta görünen herhangi bir şey olmayacak ve ekran kartımızda da e, sarkma olmayacak, slotuna zarar vermeyecek. E, sol tarafında vidalama olduğu gibi sağ tarafı da e, tutulduğu için dengede olmuş olacak. <clears throat> E, montaj kısmında e, merak eden arkadaşlarla tekrardan görüşürüz. E, şimdi bu şekilde videonun sonuna gelmiş olduk. E, videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse e, siz de kanalımıza destek olmak için beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.